Görüyoruz, gidiyoruz diyenler, yeni mezunlardan da gidiyoruz diyenler var. Sayın Cumhurbaşkanı da dün buna istinaden giderlerse gitsinler. Biz de ya yeni mezunlardan doktor buluruz ya da yurt dışındaki doktorları tekrar geri çağırırız diye bir açıklamada bulunmuştu. Bugün de yine sosyal medyada doktorlar biraz sitemkar mesaj atıyorlar. Biz aslında ülkemizi bırakıp gitmek istemiyoruz diye. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Sağlık Bakanlığı emekli doktorları da isteyenleri göreve de geri de çağırdı. Böyle bir ihtiyaç mı var? Ne düşünüyorsunuz efendim?
Çok teşekkürler. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız bu konudaki hassasiyetlerini ifade ettiler. Bir taraftan da Adalet Bakanımız, Maliye Bakanımız, Çalışma Bakanımızla birlikte bizleri bu konularla ilgili görevlendirdiler. Çalışmalarda önemli bir mesafe kat edildi. Son noktaya gelindi. Cumhurbaşkanımıza arz ediyor olacağız. Hekimler başta olmak üzere bütün sağlık çalışanlarımızın haklarını en iyi teslim edecek olan da kendileridir. 14 Mart günü tıp bayramını nasıl kutladığını hep birlikte izleyelim. Teşekkür ederim.
Efendim bir düzenleme yapılacak.
Teşekkür ederim.